Bizim, bizim yaylalar. Çocuktum, dana kuzu otlatırdım. Sepetliğin başından taş yuvarlardım. Çıkıp Yozbulağından seni izlerdim. Dağları çiçekti bizim yaylalar. Mutlu olurduk cuma günleri. O gün Yozmalı bize gelirdi. Tanıyamazdık tosunları, düveleri. Dağıtırdı ortalığı kılıklı atları. Mahallinde boynumuzu emiştirirdik. Kovalarla çeşmelerle su taşırdık. Büyüklerimiz ne derse onu yapardık. Akşam olunca da Cidet'a koştururduk. Tekne kazıntısı son beşiğim. Balta ile odunları kırardım. Yayık çalkardım, tulum teperdim. Tavanın dibini de sadece ben yerdim. Yayla çayının rengi koyu olmaz. Közde kaynar lezzetine doyulmaz. Misafir gevrek yemeden gitmez. Soğuktur, soğuktur suları bizim, bizim yaylalar.